Ayet ve hadisler ışığında zekat vermemenin zararlarıyla ilgili olarak bilgilendirmelerde bulunmak istiyorum. İslamiyetin beş şartı arasında yer alan zekat, unutulan değerlerimiz arasında yer almaktadır. Zekat vermeyen toplum haline dönüşmemek için gayret gösterilmelidir. Aksi takdirde her türlü bela ve musibet bizleri bulacaktır. bir. Zekat vermeyenin namazı kabul olmaz. Zekat vermemenin zararları arasında en dikkat çekeni namazların kabul olmayacağıdır. Malının kırkta birini paylaşmayıp namazını eksiksiz kılan bir kişi sadece kendisini kandırır. Zekat vermeyenin namazının kabul olunmayacağı şu hadiste belirtilmiştir. Namazla zekatı birleştirinceye kadar zekat vermeyen bir adamın namazını Allah, Allah kabul etmez. Şüphesiz ki Allah namaz ve zekatı birleştirmiştir. Artık siz onların arasını ayırmayın. iki. Ahirette büyük azaplar görür. Zekat dinimiz İslam tarafından farz olarak bizlere bildirilmiştir. Ancak şu anda birçok zengin malının kırkta birini paylaşmak istememektedir. Bu tür bir hataya düşen kişiler ahirette mallarıyla cezalandırılacaklardır. Bununla ilgili hadis şu şekildedir. Altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar var ya, işte onları pek acıklı bir azapla müjdele. O gün cehennem ateşinde bunların üzeri kızdırılır ve bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanır. Ve onlara şöyle denilir. İşte bu, kendiniz için biriktirdiğinizdir. Tadın bakalım biriktirmiş olduğunuzu. üç. Rabbimizin merhametinden yoksun kalacaktır. Zekat vermemenin zararları arasında belki en önemlisi de Rabbimizin merhametinden yoksun kalmaktır. Ahirette şu şekilde cezalandırılan kişi yaptığı pişmanlıklara dönmek için geç kalacaktır. Kıyamet gününde Allah zekat vermeyene, yetim malını yiyene, büyü yapana ve e, aldatana rahmet nazarıyla bakmayacaktır. dört. Günün birinde kıtlık yaşayacaktır. Zekat vermeyen toplum veya bireyler günün birinde kıtlık ile sınır, e, sınanacaklardır. Bir kavim zekat vermezse mutlaka Allah onlara kıtlık verir. beş. Malı azalır, bereketi kaybolur. Zekatını vermeyen kimsenin malı farkında olmadan azalır ve elindeki malın hiçbir zaman bereketi görmez. Malınızı çoğaltmak ve bereketlendirmek istiyorsanız fakirlere yardım edin. altı. İnsanların kin ve kıskançlık duyguları artar. Zekat vermemenin zararları arasında insanların kin ve kıskançlık duygularına maruz kalmak eklenebilir. Malını paylaşmayan kimseler hep başkaları tarafından hor görülür. Kin ve kıskançlık duygularının asıl sebebi kul hakkıdır. Dinimizde zenginlerin parasının kırkta birinin fakirlere ait olduğu net olarak bildirilmektedir.
yedi. Bela ve musibetler eksik olmaz. Zekat vermeyen toplum ve bireylerin başından musibetler eksik olmaz. Başına kötü bir olay gelmemesi için evinden çıkmayan bireyler dahi hiç ummadıkları bela ve musibetlerle karşılaşırlar. Mallarının zekatını vermekten kaçınan her millet mutlaka yağmurdan mahrum bırakılır ve hayvanları olmasa onlara yağmur yağdırılmaz. sekiz. Kalpte kin ve nefret duyguları yeşerir. Zekat vermek için kalpte kin ve nefret duygularını ortadan kaldırıp şef, şefkat ve merhamet duygularının yeşermesine olanak tanır. Zekat vermemenin zararları arasında yer alan kalpte kin ve nefret beslemek maalesef günümüz toplumlarının en büyük sorunları arasında yer almaktadır. Zekat verilmeyen mal haram mıdır? Yüce Rabbimiz her zenginin malının kırkta birini fakirlere ait olduğunu belirtmiştir. Yani zekatı verilmeyen malda kul hakkı olacağı için zekatı verilmeyen malın haram olduğu söylenebilir. Zekat hesaplama nasıl yapılır? Rabbimiz borcu olmayanın ve seksen gramdan fazla altını olan olanın zekat vermesini farz kılmıştır. Malınızın kırkta birini hesaplamakta zorlanıyorsanız internette birçok zekat hesaplama programının olduğunu söyleyebilirim. Kırkta bir hesaplamayı şu şekilde de yapabilirsiniz. Her bin T L, her bin T L'lik mal yirmi beş T L'lik zekat doğurur. Yani elinizde beş bin T L varsa yüz yirmi beş T L'sini zekat olarak vermek zorundasınız. Zekat kimlere verilir? Zekat yoksul ve muhtaç kimselere verilir. Anne ve babaya zekat verilmez. Çünkü evlatlar anne ve babaya bakmakla mükelleftir. Böylelikle zekat vermemenin zararları, zekat kimlere verilir, zekat, zekat hesaplama ve zekatı verilmeyen mal haram mıdır soruları ile alakalı olarak görüş ve düşüncelerimi paylaştım. Sizlerin de özellikle zekat vermemenin zararlarıyla ilgili olarak görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum.